Sibel bugün harika bir parmaksız eldiven gösterecek. Bu eldiveni ben internetten mi buldum?
Evet. Evet.
Dergiden mi? Yoksa şey...
Diğer elinize.
Hah, böyle.
Yok, internetten.
İnternetten bulmuştum.
Şuradan.
Harika bir eldiven. Aslında bu bir çocuk eldiveni. Biz biraz geniş tuttuk, bize göre olsun da hani gösterelim ekranda diye. Nasıl ama? Nasıl ya? Kedi değil mi bu? <laughs> Ben miyavlıyorum da başka bir şey mi yoksa?
Evet. Yok yok, kedi.
<laughs> Yoksa yani hangi hayvansa onun sesini çıkarabilirim burada, fark etmez.
Yok. Yok, kedi.
Kedi. Evet, Sibel. Bir daha Başkomiser Rıfat aradığında ona bir eldiven yapımını anlatsan şok olsun kalsın.
Derya Hanım, ama nasıl sert konuşuyorlar biliyor musunuz? Ha? Vallahi evet. Evet.
Kesinlikle.
İnsan çekiniyor.
Çok hakikaten Sibel çok korkmuş.
Ha?
Bu hadise dün gece olmadı, epey oldu bu olalı ama Sibel şimdi her telefonu açtığında korkuyor.
Evet.
Yani çok kötü bir olay, çok etkiliyor insanı. Evet Sibel, nasıl yapıyoruz bu kolay, basit, güzel, şık parmaksız eldiveni?
Vallahi o kadar kolay ki 30 ilmek başlıyoruz baştan. Orta kalınlıkta bir ip ve 5 numara şişle bir ters bir düz 16 sıra lastik örüyoruz. 16 sıra lastik ördükten sonra düz örgüye geçiyoruz. Düz örgüye geçtiğimiz zaman aralarda 10 ilmek artırıyoruz. 19 sıra düz örüyoruz. Bir sıra bir diş haroşa ördükten sonra şu baştan 20 ilmeği kesip kapatıyoruz. Daha sonra 9 ilmeği örüyoruz. Aradaki 2 ilmeği kesiyoruz. Kalan 9 ilmeği de haroşa ördükten sonra şu iki parçayı ayrı ayrı örüyoruz. Her sıra başında bir ilmek eksiltip 3 ilmek kalana kadar son kalan 3 ilmeği de birlikte topluyoruz. Şu iki tane üçgeni oluşturduktan sonra bunu ikiye katlayıp çocukları için yapmak istediklerinde bunu 10 ilmek eksiltirlerse çocuk boyu olur tahmin ediyorum.
Evet.
Şuradan dikiyoruz. Yalnız işlemesini dikmeden önce yaparlarsa daha rahat olur.
Hani açık olarak.
Ben evet
Dikerken de parmak yerini boş bırakacağız.
boş bırakıyoruz.
Yani şu dikerken şu olay olmuş olacak.
Baştan 4 ilmeği
Evet.
4 sıra sonra bir parmak boyu kadar bırakıp gerisini dikiyoruz.
Evet. Şeyi gösterelim şuradan. Efendim ne şişimiz. Hani gözle algılama daha akılda kalıyor.
Hı hı.
Evet. Bunu internet sitemizde paylaşırız sonrasında.
Tamam. Tamam.
Twitter'a koyarız. Face'e koyarız.
<laughs>
<laughs> Evet. Benim bebeğime bakın. Amigurumi bebek. Bu benim. Çok iyiyim ya.
Çok güzel yapmışlar.
Tam ben.
Evet.
Vallahi tam ben. Hakikaten harika olmuş. Kim yaptı Sibel onu?
İmran Özmen.
Ümrancığım, Instagram'da galiba var bebekleri.
Evet, var. Var.
Onları ben bunu Instagram'a koyacağım. Bu bebeği bakın. Ay, çok güzel yapmış. İnanılmaz güzel. Ulusal Bilecik 8. Tiyatro Festivali'nden de güzel bir sandık geldi.
Efendim harika bir festival. Onu da şöyle göstererek Bilecik'e çok saygı sevgilerimizi kolay gelsin diyorum. Tiyatro candır. Burada yazdıkları şeyi okuyacağım sonra. Harikasınız arkadaşlar. Narımız bile gelmiş. Ayvamız, narımız. Tiyatro işte böyle canlı canlı bir şey.